Evet, merhabalar. Miyom çok anlatıyoruz. Yani çünkü neredeyse her dört kadından birinde görüyoruz. Hatta ikisinde bile diyebiliriz. Yani kadınlarda miyom oluyor ama her zaman miyom bir şikayet yaratmıyor. Bugün yaptığımız miyom ameliyatında toplam kırk dört tane miyom çıkardık. Bugün uzun zamandan sonra ilk defa bir açık cerrahi yaptık. Burada görüyoruz miyomlarımızı zaten. Ee, işin enteresanı, bu hasta İspanya'dan geldi. İşin enteresanı hiçbir şikayeti yok yani kırk dört tane miyomu var ama neden ameliyat ettiniz derseniz ameliyat sebebimiz tekrarlayan gebelik kaybı olması. dört tane kürtajı var üst üste. Yani bu miyomlar olmasına rağmen hani bu miyomlarla gebelik denenmiş. Maalesef ki böyle çoklu miyomlarda tekrarlayan gebelik kaybı varsa, hatta tek miyomda bile e, artık biraz trend, yani çalışmalar daha çok böyle ameliyat etme, o miyomu çıkarma yönüne kayıyor. O yüzden özellikle gebelik kayıpları olan kişilerin, miyomu olan hastalar çok özel ve bireysel değerlendirilmesi gerekiyor. Bugün ne yazık ki burada kırk dört tane tek tek miyomların hepsini çıkardık ve bundan sonrası hasta artık gebelik planlaması yapacak en az üç altı ay sonrasında.